Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Lautar. Town of Salem ikide yeni bir videoda beraberiz. Bakalım rolümüz ne olacak? Tracker olduk. Hadi bakalım birilerini takip edeceğiz. Sapık gibi, stalker gibi düşeceğiz peşine. Kimin evini ziyaret ettiğini takibini yapacağız. Kaç numarayız? altı numarayız. Umarım ilk gün ölmeyiz tabii arkadaşlar. Hemen numaralarımızı yazalım. Biliyorsunuz ben böyle numara yazarak oynamayı çok seviyorum. Ee, beş numara ayrıldı bu arada. on beş numara da ayrıldı bu arada. Ee, içimden biz on numarayı takip etmek istiyor ya. Ve ben hisleriyle oynayan bir insanım. <laughs> O yüzden hadi bakalım. Nano bakalım kimi ziyaret edecek arkadaşlar. Köpeğimizi yolladık peşine takip etmesi için. Ölmeyiz inşallah. Kimseyi ziyaret etmedi. Hex Master ayrılmış. Bu arada sekiz de ayrılmış. sekizi öldürdü büyük ihtimalle Coven. sekiz spy'mış. <clears throat> Kötü oldu tabii bizim için. Umarım şu arkadaş da köy değil de böyle Neutral Evil veya Coven'dır. Bizim için iyi olur. O da Coven'mış. Güzel. Bu arkadaşları reportlayalım ama arkadaşlar. Hemen reportlayalım arkadaşlar. Left day one. Şimdi dört Seer claimliyor. Okay. Road please. Ee, kim jaillanmıştı? Bir jaillanmıştı. Jailer'ımız olabilir ya.
Biz ona paylaşalım da bizim tracker olduğumuzu görsün. K K, I assume you're our jailor. Thanks. Bir trapper claimledi. Okey. Dördün seer olup olmadığına bakalım mı arkadaşlar? İki kişiyi ziyaret ederse anlayacağız ki seer. Vıdı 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 vıdı, umarım ölmem. Şimdi jailor benim gerçek olduğumu biliyor bence. Onun kimseyi ziyaret etmediğini ona söyledim. Benim, ben ölürsem William'den on numaranın jailor olduğu anlaşılır mı acaba ya? Neyse. Neyse, hayırlısı olsun. Rol bloklandık arkadaşlar. Rol blocked. Hmm, Jinx bende miydi acaba? Ya. Gerçi yo. Jinx bunu öldürdüğüne göre <clears throat> evet, on dördü yakaladık. Kısa olacak galiba bu oyun arkadaşlar. Durun bakalım, şey vardır belki. Neutral Evil vardır.
Guilty'leyelim. <clears throat> on dört numaraya üzüldüm bu arada. on bir numarada ayrılan diğer coven büyük ihtimalle. Belki de oyun burada bitecek arkadaşlar. Yo, bitmedi. Hadi bakalım, güzel. Ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Biri takip ediyoruz. Birin trap atıp atmadığını göreceğiz. Bu arada Tavern Keeper'ın neden confirm olduğunu düşünüyorum. Hemen açıklayayım size. Ee, Jinx kill aldı ve Coven kill'i vardı. Bu arada bir numara fake. Ya da rol bloklandı, bilemiyorum. Who did you role blocked? Because Trapper claim didn't visit anyone. Arkadaşlar ben birin arsonist olduğundan şüpheleniyorum. on ikide mi Tavern Keeper'mış? on üç beni kandırıyor mu? Dur bakalım.
Ben birim bir bir kimseyi ziyaret etmedi ya. Nasıl yani? Bir arsonist ya. dokuz da mı tam power claimliyor? Ya sen her neysen seni bir asalım. ikinin ne olduğunu da bilmiyoruz bu arada. iki tam protective claimlemiş. Bu Pirates'a da hiç hiç önemli değil. Gitsin aramızdan. Bu arada ben Arsonist'in iki numara olduğunu hemen hemen eminim arkadaşlar. <clears throat> iki yakalandın iki. Şöyle yazalım.
Şunu da paylaşalım. Mükemmel oynamadık mı bu oyunu arkadaşlar? Mükemmel oynamadık mı? Hmm. Arsonist var bu arada. Abi Soul Collector bizi yok edecek. İnanılmaz kötü oynadı oyun ya. Yani oyuncular inanılmaz kötü oynadı arkadaşlar. Yani iki arsonist. Bizim yapmamız gereken Death'i asmak. Oo, dokuz arsoymuş. G G arkadaşlar, güzel oyundu. İki güzel oynadı, iki güzel oynadı. <laughs> Kandırıldık. Ama Death aşırı güçlü bir rol değil mi ya? Direkt o kişiyi o an asmazsanız oyun bitiyor. Ultra zor bir oyun. Evet, şuradan bakalım bu arada. Evet, iki Soul Collector'mış. dokuz da Arsonist'miş. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Jailer'ımız A F K mıydı? Kimseyi jail'e almadı, kimseyi kesmedi. İlginç bir oyundu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir oyundu. Ben de ikinin kesinlikle arsonist olduğuna inanmıştım. Güzel oynadı iki. Tebrik ediyoruz. Ee, videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.